Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feridun ve yanımda S K yok. Şu an dışarıdayız çünkü. Hatırlarsanız bu arkamızdaki parkı geçtiğimiz ikinci ya da üçüncü videoda olması lazım kullanmıştım. Yine güzel bir sonbahar havasından, oldukça da rüzgarlı bugün ama o kadar da soğuk denemez aslında. Güneşin böyle ışıltılarıyla, sıcaklığıyla kendimizi ısıttığımız, güzel güzel hissettiğimiz bir günden sizleri selamlayayım istedim ben de. Aslında bu videoyu ben evde çekmek istiyordum. Biliyorsunuz evde çekim yapmak en kolayı. Kendi ortamınız, güvenli alanınız, çemberiniz olduğu için her istediğinizi yapabiliyorsunuz ama dışarıda video çekmek en azından izleyen kişi açısından daha rahatlatıcı, ferahlatıcı olur dedim. Bir de hava güzel olunca şimdi bu fırsatı da kullanmak istedim. O yüzden böyle yine parkta sohbetin, muhabbetin olduğu, arkada böyle güzel bir göl, ördekler, vak vak kardeşlerimizle birlikte sohbet muhabbet edelim istedim. Bu hafta sizlere bahsetmek istediğim şey ise şu. Geçtiğimiz haftalarda ben Japonya'ya geleli tam yedi sene oldu. Ne ara yedi sene geldi geçti hiç farkına bile varamadım. Anlayamadım. Zaman gerçekten su gibi akıp geçiyor. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu Japonya gelişimin yedinci senesinde Japonların hala alışamadığım yedi tane alışkanlığı mı diyeyim artık, kötü yanı mı diyeyim bilemiyorum tam. Onlardan bahsedeceğim. Normalde gittiğiniz ülkenin kültürüne ayak uydurmanız oldukça olağan, normal bir şeydir ve yapmanız gereken şeydir sizin bu ama ben tabii ki bunu ayak uyduruyorum. Toplum içinde de böyle çok garip ulan bu neymiş ya falan diye tepki göstermiyorum tabii ki ama kendi içimden böyle aklımdan yalnız kaldığımda falan düşündüğüm belli başlı yanları var Japonların. Bunlardan ilki ise sıraya geçmeleri abi. Japonya'daki bu sıra muhabbeti çok sıkıntı. Japonya genelinde demek de çok mantıklı olmuyor aslında. Neden diyecek olursanız biz Tokyo'da yaşadığımız için Tokyo çok kalabalık bir başkent. Yani dünyanın en kalabalık başkentlerinden birisi sanırım. Ve sadece Japonya'nın kırsal kesimlerinden çalışmaya gelen insanlar değil, buraya eğlenmeye gelen turistler var, çalışmaya gelen yabancı insanlar var. Japonya'nın bir tane memleketinden gelen yine Japon oluyor buraya. Gezmeye, görmeye, çalışmaya vesaire derken inanılmaz kalabalık abi. Çok fazla imkan olduğu için eğlencenin, çalışmanın, para kazanmanın en imkanı bol olan memleket olduğu için insanlar buraya bir toplanıyor özellikle ve hani yabancılar açısından da bakacak olursan Japonya deyince aklına neresi geliyor? Tokyo geliyor. Gidelim bir görelim abi, gezelim, başkent neymiş burası falan diye. O yüzden bir kalabalık oluyor. Bu kalabalığın getirmiş olduğu kötü bir yan var abi. Tokyo'da özellikle de hafta sonları ki hafta içi olan yerler de var. Bir restoranta mı gideceksin? Rezervasyonu yok mu? Ve o restoran biraz ünlü mü? Gittin abi bir bakıyorsun yirmi kişi sırada. Hani atıyorum haftada bir gün iznin varsa ya sıraya geçeceksin, bekleyeceksin ya da başka restoran arayacaksın. Başka restoranda aynı şey var. Genelde gidiyorsun millet kapıda sıraya geçmiş oluyor, rezervasyon yapmış oluyor vesaire. Kafana göre gidip de bir mekanda direkt yiyeyim, içeyim, eğleneyim, vakit geçireyim diyemiyorsun. İzin günleri ve hafta sonlarında gerçekten çok kalabalık oluyor. Sadece Japon değil, dediğim gibi yabancılar da olduğundan dolayı insanlar bir sıraya geçiyor abi. Anlayamıyorum ben. Adam illa onu yemek istiyordur da yani hafta sonu yeme abi, hafta içi gel ya. elli kişi olduğu zaman bile adamlar sıraya geçiyor. Japonlar için çok şey derler hani planı program belli, bu adamlar her şeyi bir takvime göre yapıyorlar falan. Ya tam öyle olabilir de haftada bir gün mü iki gün mü iznin var. Gelmişsin sen yani yarım saat bir saat yemek yiyeceksin diye gidip abi orada yirmi kişilik otuz kişilik sıraya geçip bir buçuk iki üç, dört, bilemedim beş saat gerçekten oluyor. beş altı saat sıraya geçtiğin zamanlar bile oluyor burada. Benim açımdan soracak olursanız Japonlar özellikle de bu restoranlarda sıraya geçtikleri zaman vakitlerini pek olumlu şekilde değerlendiremiyorlar diye düşünüyorum. Ben S K'ya sorduğumda mesela neden Japonlar bu kadar yemek, içmek, sıraya geçmek ya da alışveriş yapmak istiyorlar? Saatlerini bile harcasalar insanlar sıralarda bekliyor diye sorduğumda o da izin gününü o şekilde değerlendiriyor diye bir cevap almıştım ben. Ya anlıyorum, izin gününü istediğin şekilde değerlendirebilirsin ama orada heba ettiğin zamana değiyor mu acaba diye de bir yandan düşünmeden edemiyorum arkadaşlar. Bu az önce bahsettiğimiz konuyla alakalı aslında. İkinci bahsedeceğim olaysa kalabalık olacağını, çok fazla insan olacağını bilmelerine rağmen eğlenmeye gitmeleri ve bundan şikayet etmeleri. Az önce bahsettik, hafta sonları çok kalabalık oluyor, özel izin günlerinde çok fazla insan oluyor diye. Ki hafta sonları özel izin günlerinde aileler falan da dışarı çıkıyor abi. Arabasıyla gelen, çoluğuyla, çocuğuyla, dedesiyle, ninesiyle, tombalak, torun, herkes toplanıyor bir yere böyle mesela. İnanılmaz bir kalabalık oluyor orada. Kalabalığı görüyor, diyor ki ya keşke gelmeseydik. Bu kadar sırada bekleyeceğimizi bilseydik gelmezdik. Abi sen Japonsun ya. Ben, ulan bunu ben bile biliyorum. Çözmüşüm artık. Ben ikinci, üçüncü yılımda diyordum bu insanlar niye bu kadar sıraya geçiyor diye. Kalabalık olacağını bilseler bile restoranlara gitmeleri, sıra beklemeleri, işte oyun merkezlerinin önüne sıraya geçmeleri. Bir makine var mesela, bir makineyi kullanacaksın. Öndeki kişinin sırası bitmeden ya da öndeki kişi o makineyi bırakmadan sen kullanamıyorsun. Onun için sıraya geçmeleri falan. Ya madem bunu biliyorsun, kalabalık olacağını, çok fazla insan olacağını biliyorsun. E peki neden gidiyorsun? Madem gidiyorsun, sıraya geçiyorsun, bekliyorsun, vaktini harcıyorsun. Peki neden şikayet ediyorsun? Aslında burada biraz sosyolojiye de giriyor olay. Toplumun yapısı, düşüncesine falan da giriyor. Hani insanın özünden de düşünecek olursan biraz insanın yapısıyla da alakalı mı acaba diye düşünmeden de edemiyorum. O yüzden Japonya'daki her insan değil tabii ki ama belli bir kesimin vaktini olumsuzca, negatif yönde kullandığını düşünüyorum. Üçüncü konuya gelecek olursak, bundan daha önce bir videoda bahsetmiştim. Bir video olarak anlatmıştım hatta, bununla ilgili olarak konuşmuştuk S K'yla. Japonya'daki müşteri Allah'tır, Tanrı'dır, müşteri bizim her şeyimizdir, biz müşterinin kuluyuz, köpeğiyiz mantığını hala çözemiyorum abi, anlayamıyorum. Özellikle hizmet sektöründe inanılmaz lafı geçen bir tabu mu diyeyim artık. Kendini bir bok sanan müşteriler, müşterilerin karşısında ezik ezik davranan çalışanlar. Gerçekten bazı zamanlarda Amerika'daki bu hani Karen muhabbetleri var ya, onlara böyle hak ettiğini, ağzının payını veren çalışanlar görüyoruz bazen internette. Bu tarz videolar falan oluyor. Müşteri geliyor, işte sen benim dediğimi yapmak zorundasın, müşteri her zaman haklıdır falan filan değil mi diye işte çalışanın yüzüne kola falan döküyor, kahve atıyor, üstüne donat fırlatıyor, tokat atıyor falan. Çalışan da gidiyor bir yumrukta Allah'ına kavuşturuyor mesela onu. Olay agresifliğe, kavgaya falan gitsin demiyorum ama müşteri haksız olduğunu bile bile burada haklıymış gibi davranıp çalışanlara baskı yapıyor ve çalışanlar o baskı karşısında ezilip büzülüyor böyle. Haklısınız efendim, doğrudur efendim, çok özür dileriz efendim. İşletmenin bir suçu olmasa, çalışanın bir suçu olmasa bile otomatikman müşteri haklıdır. Müşteri her türlü haklıdır kafasına geldiği için hem çalışanlara üzülüyorum bir yandan. Kendim de hizmet sektöründe çalıştığım için başını eğmek zorunda kalıyorlar, özür dilemek zorunda kalıyorlar. İşte ne bileyim o müşteriye özel kampanya vesaire yapmak zorunda kalıyorlar, para iadesi falan oluyor. Müşteri de o zaman diyor ki aha işte ben de böyle adamım, ben de böyle kadınım, bak sizi nasıl işte dize getirdim falan muhabbetleri oluyor. Çünkü ne yaparsan yap insanları memnun edemeyeceğin zamanlar oluyor. O yüzden özel kişileri memnun etmek ya da ne bileyim böyle sıkıntılı, problemli olacak olan insanlara özel muamele yapmak yerine Herkese aynı şekilde davranırsanız bu Türkiye için de geçerli. Herhangi bir sorun sıkıntı çıkmadan muhtemelen işin içinden çıkabilirsiniz. Dördüncü konuya gelecek olursak iş yerinde geçirilen aşırı uzun saatler abi. Türkiye'de ve dünya genelinde şöyle bir sorun sıkıntı var. Japonlar aşırı fazla çalışıyor, çok çalışıyorlar, işte aşırı çalıştıkları için stres oluyorlar, intihar ediyorlar falan muhabbetleri var ya. Hani dünya genelinde böyle duyulan budur. Ben de Japonya'ya gelmeden önce bunu çok okumuştum, görmüştüm. Aslında bu yüzde yüz doğru değil abi. Tamam, aşırı fazla çok uzun saatler ve çok yoğun şartlar altında çalışan insanlar var. Yok demiyorum. Tabii ki emekçi insanlar var ama Japonya'da aşırı çalışmaktan çok iş yerinde geçirilen uzun saatler var. Atıyorum bir adam şirket çalışanıysa, beyaz yakalıysa veya tam zamanlı sözleşmeye sahipse günlük sekiz dokuz saat doldurması gerekiyor ya o iş yerinde. O yüzden İş yerinde çalışmıyor bile olsa çalışıyormuş gibi görünmesi gerekiyor. İş yerinde o vakti harcaması gerekiyor. O yüzden yurt dışındaki ve dünya genelindeki bu Japonlar çok çalışıyor algısı yüzde yüz doğrudur diyemiyorum. Benim şimdiye kadar gözlemlediğim. Japonya'da ağır şartlar altında çalışmak evet belli başlı bir kesim için olabilir. Japonya'da çok yoğun çalışmak evet olabilir. Japonya'da belli başlı işlerin çok stresli olduğunu kabul ediyorum. Evet, o konuda da haklısınız. Ulan bu Japonlar çok çalışıyor. Gerçekten inanılmaz sıkıntı, stres. Adamlar her gün intihar ediyor ya. İş stresi çok kötüymüş ya. Müdür çıkmadan işlerinden çıkamıyormuşsun ya falan muhabbetleri biraz şehir efsanesi. O yüzden internet üzerinde gördüğünüz, okuduğunuz, izlediğiniz her şeye inanmamanızı ben size buradan tavsiye ediyorum. Aşırı çalışan, çok çalışan Japon'dan çok iş yerinde çok fazla vakit geçiren Japon diye düşünüyor olmanız daha mantıklı olabilir. Çalışmıyor olsa bile adam iş yerinde vaktini geçirmek zorunda, belli bir saati doldurmak zorunda olduğu için belki iş stresinden çok işi olmadığı halde, uğraşı olmadığı halde iş yerinde vakit geçirmek zorunda olması adama daha çok stres yaratıyordur. Yine toplumsal bir farkındalık olarak bakmış görmüş olabiliriz. Beşinci konuya gelecek olursak, Japonya'ya gelmiş olanlar ya da ne bileyim Japonya'daki böyle yol bakım, onarım çalışmaları, inşaat, ne bileyim bir yeri kapatıyorlar böyle mesela temizlik oluyor, asfalt dökülecek falan filan muhabbetler oluyor ya. Bu tarz yerlerde abi iki kişiyle yapabilecekleri işi sekiz dokuz kişi falan görevlendiriyorlar. Ya tamam, güvenlik önemli. İş prensibi, iş çalışması, profesyonellik, ya insanlar yaralanmasın, biz önlemimizi alalım. Okey eyvallah ama iki kişi çalışacak işi tamam üç kişiye ver, dört kişiye ver. Geldiğiniz zaman gözlemlemenizi istiyorum gerçekten Japonya'ya. Çoğu kişi iş bile yapmadan abi işe yeni girmiş birisinin yaptığı işi izliyor. Türkiye'de de vardır bu yani. Adam uzun yıllardır o işte çalışıyordur mesela ama üniversitesini falan okulunu okumamıştır. Bir belgesi melgesi yoktur. Ama üniversite mezunu bir kardeşimiz gelir böyle belgeli melgeli adam profesyonel her şeyini yapmıştır. Özel belgeleri vardır bu işle ilgili. O işi bilmeyen uzun yıllardır orada olan adam gelir ona direktif verir. Onu öyle yapmayacaksın, bunu böyle yapmayacaksın. Ya tamam tecrübe önemli de sen okulunu okumamışsın. Uzun yıllardır o işin başındasın. İzliyorsun, konuşuyorsun abi oradan sadece. Hani Japonya'da da böyle ekip lideri, ekip liderinin yardımcısı gereksiz bir kalabalık oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir işi iki kişi yapabilecekken sekiz kişiye, dokuz kişiye bu işi verip ondan sonra ülke ekonomisi kötüye gidiyor demek ya da ne bileyim çalışmadığı halde çok fazla para kazanan insanlar oluyor demek ne kadar mantıklı geliyor bilemiyorum. Bu konuyla ilgili olarak da hala anlayamadım. Anlayamayacağım da muhtemelen. Altıncı konuya gelecek olursak biraz siyaset, politikaya kayıyor gibi aslında Japonya'daki ama Japonya'da yaşayan çoğu Japon yirmili otuzlu yaşlar arasındaki kesim yönetiliş şekillerinden memnun değiller.
Çünkü Japonya'da yaş olarak düşünecek olursan dinozorlar yönetiyor ülkeyi. Genelde yetmiş yaş üstündeki insanlar hep görevlerde. Genç kişilere şans tanınmıyor, işte siz bilmezsiniz diyor, biz uzun yıllardır bu işteyiz, biz bu işin patronuyuz, her şeyi biliriz falan filan kafası çok yaygın olduğu için Japonya'da yaş eşittir deneyim eşittir biz her şeyi biliriz kafasında bu insanlar. O yüzden ben sevmiyorum bu olayını Japonya'nın. Gerçekten ülkeyi dinozorlar yönetiyor abi ve bundan memnun olmayan çok fazla insan var. Japonya'daki belli başlı bir kesim, özellikle genç kesimin en büyük sorunlarından birisi bunu değiştirmek için oy vermeye gitmiyorlar abi. Hani herkes şikayetçi. Atıyorum toplumun yarısı şikayetçi mesela ama Japonya'da oldukça fazla bir yaşlı nüfus olduğu için, Japonya'daki yaşlı nüfus genelde oy vermeye giden kesim olduğu için ülkenin gerçekten geleceğini belirleyen kitlenin yaş ortalamasının artı yetmiş seksen olması çok üzüyor beni Japonya'da. Gençlerin de bu kadar şikayet edip bir şeylerin değişmesini isteyip oy vermeye gitmemelerini de anlayamıyorum abi. Yani neden yani? Niye oy vermeye gitmiyor? Uğraştırıcı çünkü sıkıntı. İşte oy vermeye gitmesi için halbuki evine mektup geliyor yani. Bunu alıp işte en yakınınızdaki belediyeye gidip oyunuzu verebilirsiniz muhabbeti olduğu için gidecek oyunu verecek. Yani değişirse değişir, değişmezse değişmez bilemezsiniz ama sürekli şikayet edip de bunu değiştirmek için bir şeyler yapmadan farklı sonuçları bekliyor olmak da bana çok aptalca geliyor yani. O yüzden Japonların genç kesimini, genç toplumunu da anlayamayacağım. Bir de Twitter'cı kesim var tabii ki Japonya'da. Hükümetin yaptığı her şeyi eleştiriyorlar ama ne bileyim bir tepki göstermek, bir yürüyüş olsun, ne bileyim bir pankart açmak, bir yerde konuşma yapmak, topluluk oluşturmak falan olsun yok. Twitter'da herkes hükümete şöyle böyle, bunlar da böyle yaptı, şunlar da şöyle yaptı. Ama en azından hükümete saydırabiliyorlar. Öyle bir yanı var. Türkiye'de bunu yapamıyorsunuz. Yaptığınız zaman ters kelepçe, düz kelepçe, götten kelepçe olduğu için <laughs> sıkıntılı olabiliyor. Yedinci ve son konuya gelecek olursak Japonların en sevmediğim, en kötü yanlarından birisi herkesi kendileri gibi düşünmesi abi. Özellikle de bu pozitivizmden geliyor diye düşünüyorum. Hani Japonya barışçıl bir memleket de şu an günümüzde, yani yakın geçmişi düşünecek olursan iki tane atom bombasını yedikten sonra Japonya mecburen barışçıl memleket oldu ya Amerika abisinin yüzünden. İnsanlar artık çok fazla böyle kavgacı, gürültücü, sorun çıkaran, sıkıntı çıkaran bir yapıda değiller. Çok barışçıl yaşıyorlar ve bu barışçıl yaşıyor olmalarının Japonların başına günümüzde ya da yakın gelecekte olmasa bile uzun vadede çok büyük sıkıntılar getireceğini düşünüyorum ben. Herkes kendileri gibi işte ne bileyim iyimser, kötü düşünmeyen, kavga istemeyen, sorun olsun istemeyen gibi düşünüyorlar. Öyle bir sorun problem çıktığı zaman da kemküm ediyorlar, e, ediyorlar, özür diliyorlar, başlarını eğiyorlar, işte sorun çıkarmak istemiştim diyorlar. Sorunsuz, sıkıntısız bir toplum ya da bir oluşum, bir ülke, bir topluluk yaratmak önemli. Buna ben de katılıyorum tabii ki. Ama bu kadar çok barışçıl yaşıyor olmaları da gelecekte başlarına gelebilecek herhangi olumsuz, kötü ya da büyük bir problemle ilgili olarak buna hazırlıklı olmadıklarını ya da bir C, B planları olmadıklarını düşünüyorum ki şu an Japonya'da en büyük sorunlardan birisi de göçmen problemi. Burada Shinzo Abe diye bir başbakan vardı biliyorsunuz, suikaste kurban gitti. Ondan sonra işte Kishida diye bir Başbakanımız geldi. Şimdi o adam diyor ki ben ülkeye çok fazla göçmen alacağım. Ülkede iş gücü çok az. Bunlar gelsin çalışsınlar ülkemizde. Ne güzel işte hem işi gücü olur adamların, hem çalışırlar, hem ülkenin ekonomisine katkısı olurlar. Hem de popülasyon artar falan filan diye düşünüyor. Ama Japonya'daki çoğu halk ki yüzde yetmişi yüzde sekseni, hatta geçen gün bununla ilgili olarak yürüyüş falan da düzenlendi. Bunu istemiyorlar abi. Ülkeye bu kadar çok göçmen sokulmasını istemiyorlar ki Japonya'nın başındaki en büyük problemlerden birisi de şu an seksenlerden doksanlardan sonra Japonya'nın başında zaten bir Asyalı problemi var abi. Hani ülkeye çok fazla iş gücü sokmaya çalıştıkları için Asya'dan gelen insanlar genelde sıkıntı çıkarıyorlar, sorun çıkarıyorlar. Özellikle Çin olsun, Vietnam olsun, Filipin olsun. Bu ülkelerden gelen legal olsun, illegal olsun, öğrenci olsun ya da kaçak girmiş olsun ülkeye fark etmiyor. Çok fazla sorun çıkarıyorlar abi. Japon toplumuna yakışmayacak, toplum düzenini bozacak ya da buradaki huzuru, düzeni paramparça edecek şeyler yapıyorlar. Suça çok fazla karışıyorlar, dolandırıcılık oluyor, adam öldürme oluyor. Bu bizim Türkiye'den gelen insanlardan da dahil tabii ki. Yani Türkiye'den gelip de burada suça karışan çok fazla kişi var. Bununla ilgili olarak Kawaguchi'de Warabi diye bir bölge var. Onunla ilgili olarak araştırma yaparsanız zaten sınırsız bilgi çıkacaktır önünüze. Sadece Asya değil, Orta Doğu'dan gelen kesimden de çok büyük problemler, sıkıntılar çıkaran insanlar olabiliyor. Umarım Japonya en kısa sürede ya da hükümet mi artık devlet mi diyeyim bilmiyorum. Bununla ilgili olarak bir önlem alır. Gerekirse kapılarını tekrar kapatsınlar abi. Yani sadece vizeli yapsınlar ki ben buna sonuna kadar katılıyorum. Ben böyle düşünüyorum ama Japonya şu an, daha doğrusu başımızdaki hükümet şu an tam tersini düşünüyor. Bütün ülkelere vizeyi kaldırıp herkesin buraya girmesine izin vermeyi düşündükleri bir plan program var, yasa tasarısı var. Umarım geçmez bu olay. Umarım onaylanmaz tabii ki meclis tarafından ama onaylanırsa da Japonya sonuçlarına katlanmak zorunda kalacak diye düşünüyorum. Valla böyle uzun uzun sohbet ettiğimiz, konuştuğumuz dertlerimi, problemlerimi, sıkıntılarımı ve Japonya ile ilgili olarak düşündüğüm olumsuz şeylerden ve Japonlardan bahsettim sizlere. Umarım videonun bu kısmına, bu dakikasına kadar izlemişsinizdir. Yine konuşmamı, sohbet etmemi, anlatmamı ya da açıklamamı istediğiniz herhangi bir konu varsa aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin arkadaşlar. O halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.